Selam arkadaşlar. Yeni bot uygulamamız Tap GPT'den bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben belli bir limitim vardı. 10 tanenin üzerinde bota girmiyordum. Ama Tap GPT'ye girdim. Öncelikle bunun nedeni benim zaten halihazırda ön satışlarına katıldığım güzel bir proje. Çok kaliteli bir proje. Yakında Binance listelemesi de beklediğim bir proje. Özellikle arkadaşlar çok kaliteli ön satışlar oluyor ve botunu çıkarttı. Yaklaşık da 1 milyon dolar dağıtacak arkadaşlar. Önce botumuz nasıl? Girdiğimiz zaman ana sayfada burası çıkıyor arkadaşlar. Direkt şöyle girdiğiniz zaman şu Start Up'a basıyorsunuz. Direkt burası çıkıyor. TapSwap'a benziyor. Bakın şu anda ben mesela 5000 barım var. Yükseltmişim. Level 10'a kadar. Tap'ta level 10'a kadar şöyle bakın. Şu boost'a bastığınız zaman burada level 10'a kadar tıklamışım. Aynı TapSwap'taki gibi turbo ve full enerji var. Şöyle bunlardan da aynı birebir TapSwap gibi gidebiliyorsunuz. Tekrar ana sayfaya geliyorum arkadaşlar. Ana sayfaya geldiğimiz zaman bir parmakta 10 basıyor şu anda, ben level 10'dayım. İki parmak basabiliyorsunuz. Bakın şu anda 3 basıyorum, 3 basıyorsunuz. Ben şu anda 4 basıyorum. 4 parmakta basabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hızlıca hemen size video çekerken göstereyim. Ben şu anda 4 parmakta birlikte basıyorum. Oldukça stabil, güzel. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şu anda 20'sinde başladı. 6. gün. Yani henüz çok erken, 1 milyon dolar arkadaşlar. 1 milyon dolarlık CGPT kendi coin'i dağıtacak. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen şu bakın saat olan kısmında şurada günlük giriş yaptıkça işte bakın 1800 almışım, 2250 almışken bugün 4500 almışım, yarın 4950. Bu şekilde günlük girişlerde de ödüller var. Bunları yapacaksınız arkadaşlar. Tekrar geldik. Boost kısmında dediğim gibi aynı TapSwap gibi multitap ve enerji kısmını doldurabiliyorsunuz. Ben level 10'a getirdim. Yine TapSwap'taki gibi hatta bir tane full enerji şöyle alalım. Geldiğiniz bakın barımız doldu. Full enerji hemen yine 4 parmak, 5 parmak. Yani bazı uygulamalar 2-3 parmağı zor destekliyor ama bunda ben 6 parmak, 6 parmak yaptım. Yani 5-6 parmak hiç önemli değil. Basabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer eliniz sığarsa falan telefonunuzda büyükse benim gibi. Ben şu anda Samsung S23 Ultra kullanıyorum. Büyük. Bir tane de Boost deneyelim isterseniz. Bir tane de Boost alalım. Evet, şu anda da Boost aldım. Boost'ta da ne kadar parmakla basarsanız o kadar iyi. Evet, ona göre daha fazla alırsınız. Bakın. Görüyorsunuz.
Ne kadar basarsanız o kadar fazla alıyorsunuz. Belli bir şey yok. Tek parmakla bassaydınız bu kadar alamazdınız arkadaşlar. Evet, 100.000'i geçtik. 100.000'i geçtik. Güzel verdi. Yani ne kadar parmakla basarsanız o kadar fazla alırsınız. Ben de bunu level 10'da bıraktım şimdilik ama şu asıl level kısmımız, bakın şu anda level 8'deyim. Level 10 olduğu zaman tab kısmında da yine 5000'i de arttıracağım. Parmağı da arttıracağım. Ama önceliğim şu arkadaşlar. Bakın şu en altta earn kısmına bastığınız zaman new card. Bakın level 9 ve level 10 kalmış. Ben şu anda level 8'im çünkü. Her level atladığınızda bunları da alabiliyorsunuz. Bunlar da size saatlik kazanç veriyor. Mesela ben şu anda saatlik 16.000 CP puan alıyorum arkadaşlar saat başı. İşte level 7'de 8.000 alıyordum. Bunları aldım. Artık kullanıyorum. Level 6'da da 4000. Bu şekilde bunları biz level atladıkça 1, 2, 3, 4 diye şuradan new olan kısmında level 9 olduğumda şunu alacağım arkadaşlar. 25.000 verecekmiş puan saatte. Buna kadar verecekmiş. 50.000 puan verecekmiş yine saatte. Tabi bunları almam için öncelikle level 9 ve level 10 olmam lazım arkadaşlar. Başka onun dışında şurada quizlerimiz var arkadaşlar. Bu quizleri yapın. Ekstra puanlarınızı alıyorsunuz. Buradan da yine aynı şekilde My Friend diyor. Arkadaşlarınızı davet ederek yine ekstra puan alıyorsunuz. Ben 3 hesapla yapıyorum. Bir hesabımda 5'in üzerinde şeyim var. Arkadaşım var. Burada 2 tane arkadaş var. Şurada zaten liderlik tablosunu görüyorsunuz. Liderlik tablosunda birden çok yüksek puan olanlar vardı. Onlar banlanmıştı. Şu arkadaş da muhtemelen banlanabilir. Çünkü birdenbire çok hızlı arttı. Muhtemelen hile yapıyor. Zaten 3 hesapla birden girmiş. Bizim sıralamamız 2150 ben şu anda. Eşit dağıtılacak arkadaşlar. Eşit derken puanına göre eşit yani öyle söyleyeyim ama 1 milyon dolarlık CGPT dağıtacaklar. 2 aylık sezonlar halinde yapılacağı açıklandı. 2 ayda bir sezon yeniden başlayacak zannediyorsam. Mesela 2 ay geçti. Airdrop dağıtılacak. Sonra 2 ay sonra yeni bir sezon başlayacak vesaire. Evet, bu kadar arkadaşlar. Katılmanızı tavsiye ederim. Katılım linkini aşağı bırakacağım. Kanalıma abone olup yorum da yaparsanız, sorularınızı sorarsanız sevinirim. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Diğer botlarla ilgili de elimden geldiği kadar video çekmeye devam edeceğim.